Şu anda Bursa'nın Osman Gazi ilçesi Demirtaş mahallesindeyiz. Evet, şu an şu arkamda görmüş olduğunuz yerde Suriyeli göçmenler yaşıyorlar. Peki şu anda burada oturan semt sakinleri ne düşünüyorlar? Gelin hep birlikte onların yorumlarını alalım.
Doğan Evler Bursa'nın en güzel mahallesi, en şirin mahallesi ama bunlar bozuyor işte.
Ne gibi rahatsızlıklar veriyorlar mesela?
İftar saati kapıyı çalarlar, kapının önüne hiçbir şey bırakamazsın, ne ayakkabın kalıyor ne terliğin. Eline bir su alıyorsun onu istiyor, bir tatlı alıyorsun onu istiyor. Ne alsan onu istiyor. Yolda görmesin para ver.
Bir şikayette bulundunuz mu?
Anladın? Çok. Çok şikayette bulunduk ama önlem alamıyorlar. Bunlara ne belediye bir şey yapabiliyor, ne zabıta, ne polis. Akşam gönderdiler, gece saat 10'da yine geldiler.
Valla bunlar her sene geliyor. Burada da ileride de var. Yani buna belediyenin çözüm bulması lazım. Konaklayacak yerse yer, yurtsa yurt. Ama bu şekilde hem onların sağlığı için hem bizler için çok doğru değil.
Rahatsız mı ediyor?
Tabii ki ister istemez hani ondan orada görüyorsunuz açta açıkta hem insani hem vicdani olarak da rahatsız ediyor.
İstemezdim bunları şikayet etmek ama maalesef uygun değil. Uygun değil.
Peki yani bir yaptırım oldu mu? Belediye geldi mi mesela buraya?
Geldi geldi, ilgilendiler yani, şey yapıyorlar. Ya belediye bu konuda ilgililer ama bunlar biraz yüzsüz kalıyorlar da o anlamda yani.
Onlar da insan.
Mesela birçok kişi şu an burada rahatsızlık duyduğunu söylüyor.
Ben duymuyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Duymuyorum. Allah'ın yarattığı bir insan yani onlar da ya. Onların yaşam tarzı öyle. Yani buna bir şey yapamazsın ki. Onlar doğayı seviyor, dışarıda yaşıyor. Ve onları çok seviyorum, bir defa söyleyeyim.
Yani dışarıda mesela zarar veriyorlar diyorlar. Çadırlara yerleşmişler arka tarafta. Burada da birçok kişi imza topluyormuş onunla ilgili.
Onların zaten yaşantısı çadırda ve dışarıda. Ve onları hiç bir evde yaşadıklarını görmedim. Yani bilmiyorum ama zarar. Ben kendi namıma konuşayım, görmedim, duymadım, bilmiyorum. Ama elimden geldiği kadar bir şeyler vermeye çalışıyorum.
İnsanlara alıştılar. İyi niyetlerini suistimal ediyorlar. Yani polise veriyoruz, polis gelmiyor, bekçi gelmiyor, zabıta gelmiyor. Ne yapılıyorsa gereken yardımcı oluruz.
Yani mesela belediyeden gelen oldu mu hiç kaldırmak için, götürmek için?
Biz uğraşıyoruz yani. Yani biz buradan kapıdan çıkıyoruz, öbür tarafa gönderiyoruz, arkamızı dönüyoruz, tekrar geliyorlar.
Yani evleri yoktur, barkları yoktur, belki bir şey yoktur ama çevredeki insanlara çok zarar veriyorlar.
Peki ne yapılması gerekiyor bununla ilgili? Nasıl, siz olsanız nasıl bir önlem almak isterdiniz?
Böyle şey yerleşimlerin içine koymayız. Daha değişik yerler değerlendirsinler.
Mesela ne gibi rahatsızlık veriyorlar?
Dilenmeyle geçimlerini sağlıyorlar. Başka bir geçim kaynakları yok. Dilencilikle yaptığı için bunlara rahatsızlık veriyor.
Ellerinde devamlı bir tane küçük tüp alıyorlar. Aa, abla evde akşam yemek yapamadık.
Tüpümüz yoktur. Parasını alıyor. 1 lira acıyor, parasını veriyor. Aynı tüple öbür marketin önüne gidiyor.
Onlar orada yerleşik herhalde. Buraya devamlı geliyorlar. Özellikle çocukları gönderiyorlar. Kız çocuğu, işte efendim oğlan çocuğu ufak.
Ne yapıyorlar onlar?
İnsanların önüne geçiyorlar. Para istiyorlar. Para vermiyor. İnsan diyelim ki oradan cips almış onu veriyor veya bir çikolata veriyor, bir ekmek. Yok illa başka şey istiyor.
Yani gitsin herkes yerine. Suriye'ye. Veyahut da Yunanistan'a. Hani diyorlar ya gelin bizi mi kurtarın? Veyahut da diyorlar ya biz size böyle mi dedik? Nasıl Yunanistan ne yaptı? Çıplak soydu etti. Hadi yürü güle güle dedi. Onun için göndermek daha iyidir.
Bak burada size mesela insanlar rahatsız olduklarını söylüyor. Ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Hiçbir şey, eve gidiyor. Onlar laf attıktan kere. Vallahi.
Yani mesela nasıl davranıyor insanlar size burada?
İyi küfür yapıyorlar, şey yapıyor. Kimisi de yardım yapıyor.
Yardım ediyorlar mı?
Evet.
Nerede kalıyorsun?
Çadırda.
Bu arka taraftaki çadırlarda mı?
Ha orada.
Abi.
Burada vatandaş halk size nasıl tepki gösteriyor?
İyiler abla herkes de. Allah hepsinden iyi olsun. Çok çok iyiler buradakiler herkes. Allah iyilik versin.
Peki burada yaşamaktan mutlu musun?
Evet abla.
Nasıl çalışıyor musunuz siz burada?
Evet orduya gidiyoruz burada değil biz.
Nasıl çalışıyorsun peki?
Ne? O işte orduya gidiyoruz abla, biz oraya gidiyoruz orada. Orada topluyor.
Nereye gidiyorsun? Burada topluyorsun.
Evet. Sen konuş.
Nasıl davranıyorlar size burada?
Vallahi davranıyor. Bazen battaniye getiriyorlar, erzak getiriyorlar, her şey getiriyorlar. Allah razı olsun abla hepsinden de. Bize buraya mum getiriyorlar, her şey getiriyorlar abla. Allah kendilerden razı olsun.